Çoğunlukla yediklerinden para almıyordum. Sırf bana güvenmeleri için bir nevi ağabeylik yapıyordum. Olayın yaşandığı gün ise onları eve bırakmayı teklif etmiştim. Çocuklar da buna çok sevinip kabul etmişlerdi. Her zamanki gibi Ahmet ve arkadaşı çalıştıkları yerden çıkıp lokantama gelip benim de işten çıkmamı beklediler. Daha sonra ben işimi bitirdikten sonra doğruca arabayla yola koyulduk. Yoldayken araba bir sessiz tenha bir yere çekip çocukları indirdim. Ve onlara benimle ilişkiye girmeleri için teklifte bulunmuştum. Çocuklara neye uğradıklarını şaşırıp reddettiler. Ben de onları korkutup önce Ahmet'i sonra arkadaşını tecavüz ettim. Daha sonra tekrar Ahmet'e yönelince bağırmaya başlamıştı. O an panikleyip arabamdaki bıçağı alıp Ahmet'in boğazını keserek gövdesinden ayırdım.